Benim neyim eksik hani? Niçin böyle? Kendisi niçin böyle, niçin ben böyle değilim? Allah içimize, Allah içimize Azze ve Celle içimize kanaat güzelliği versin. İman güzelliği versin. Ahlak güzelliği versin. Bunlar karın doyurmuyor kardeşlerim. Böyle etten büften şeyler için özellikle eşlerin arasında ben buradan benim güzel kardeşlerime ricamdır. Hiç değeri olmayan şeyle huzurunuzu bozmayın öyle. Önemli olan idare etmektir. Eşinin halinden anlamaktır öyle. Olmasa da olur yani. Hani ne olacak? Senin gücünün yettiği kadarıyla öyle. Zorlamaya gerek yok yani. Adamın adamın aldığı beş lira, senin istediğin elbise on lira. Yani ne yapsın, ne yapsın adam? Bu dedikleri gibi gidip banka mı soysun dedikleri, gidip hırsızlık mı yapsın öyle ha? Bu tür şeylerle ilgili kardeşlerim, bazı hanımlar, tenzih ederim beni duyanlarda, tenzih ederim, genel konuşuyorum. Bazı eşler eşlerini bununla ilgili zorladıkları için adam ne yapıyor? Harama el atıyor. Harama el, el atıyor ve yelteniyor kardeşlerim. Çünkü adam bakıyor ki yani benim yuvam bozulacak. Ben baş edemiyorum. Yani adamın bana dediği gibi ben baş